yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları kapsamında Başkan Nihat Çiftçi Karaköprü İlkokulu'ndan beş öğrenciyi makamında ağırladı.
Hatta istemesen gideyim. Peki şöyle siz de yardımcınız olun. Siz bizim için önemlisiniz.
Berracığım size bir şey yazmış.
Belediyemizin yeni
İkinci sınıf öğrencisi Zeynep Akyüz belediye başkanlığı koltuğunu devralırken çocuklardan Ertuğrul Akkaya, Sema Volkan, Berra Çakallı ve Ahmet Baran da başkan yardımcısı oldular.
canlı gününden başarılar dilerim. Saygılar.
Teşekkür ediyorum. Biraz sağ ol. Nerede özel kalemimiz? Gel bakayım. Ben de sana bir talimat vereceğim. Ben şimdi okulum için bir talimat ver yerine getireyim. Ne yapayım?
Küçük Başkan Zeynep'in ilk talimatı okulunun temizliği ve çevre düzenlemesi olurken Başkan Nihat Çiftçi Küçük Başkan Zeynep'in talimatı ile ilgili birim amirine ileterek talimatın derhal yerine getirilmesini istedi.
Talimatı var.
Tamam Zeynep Başkanım.
Tamam.
Ee, tamam Zeynep Başkanım.
Ben ben de sonra takip ederim ha. Bu çok bir benden daha güçlü bir talimat, haberin olsun.
Tamam, tamam Zeynep Başkanım.
Tamam.
Okulumuzun e, park bahçeyle ilgili bütün ihtiyaçlarını gidereceğiz.
Oldu mu?
Aldı.
Tamam, tamam Zeynep Başkanım.
Tamam, tamam. Evet, tekrar hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, evet, evet. Bu çiçek de senin bak, yeni başkanımızsın. Tamam. Hadi.